Evet, merhaba arkadaşlar. Dersimize 2. Viyana kuşatmasıyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz 1683'te Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından başlatıldı ve büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Bundan sonra Osmanlı Devleti Kutsal İttifak Devletleri ile savaştı 16 yıl boyunca. Bunun sonunda da 1699'da Karlofça Antlaşması'nı imzaladı ve gerileme devrine girdi. Çok büyük toprak kaybetti. Avrupa'daki egemenliği sona erdi. Evet. Başlayalım hemen. Burayı da okuyun arkadaşlar. Mesele Macaristan'a yardım etmek, yardıma gitmek gibi ama Osmanlı'nın en büyük hedeflerinden birisi de Viyana'yı fethetmek. Avrupa'da egemenlik kurmak için bu önemli arkadaşlar. Tökeli İmre var. Tökeli İmre Osmanlı'nın desteklediği bir Macar soylusu. Zaten biliyorsunuz Mohaç Meydan Savaşı'yla Macaristan fethedilmişti. Bundan sonra Avusturya ile Macaristan'la ilgili büyük savaşlar, mücadeleler yapıldı. Tökeli İmre bu. Buraları okuyarak geçin arkadaşlar. Hazırlıklar. Ne için? Viyana'nın kuşatılması ve fethedilmesi için. Burayı da okuyun. Osmanlı'nın stratejik hedeflerinden birisidir diyor. Çok önemli diyor. Büyük hazırlıklar yapılmış ama evet, yani Balkanların içlerine büyük toplar, büyük silahlar gönderilmiş ama bunlar Viyana önlerine getirilmemiş arkadaşlar. Büyük toplar Viyana önlerine getirilmemiş. Sadece bir merkezde Avrupa'da toplanmış. Şimdi onların ayrıntısını göstereceğim size. Okuyorsanız anlarsınız. Mutlaka size okuyun ekranı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa işte bu Viyana kuşatmasında çeşitli hataları oldu ve bunun kişisel hataları yüzünden Viyana kuşatmasının başarısız olduğu söyleniyor. Aslında büyük bir devlet adamıdır Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Hatta onun Osmanlı tahtına geçmek gibi, kendini ispatlamak Viyana'da gibi hedefleri olduğu için başarısız olduğu söyleniyor. Yani Osmanlı Hanedanı'nın yerine geçmek gibi çok büyük ve akıl almaz hedeflerinin olduğu. Bakın. Osmanlılar zamanı hesaba almadılar diyor. Çünkü buraya okuyun. Şimdi diyor ki zaman, yani kış koşullarını hesaba almadılar. Kışın büyük kuşatma yaptılar. Bundan dolayı ne oldu? Ağır kış koşullarıyla da mücadele etmek zorunda kaldılar. Tabi Viyana'nın etrafı büyük surlarla, yani duvarlarla kaplı.
Bu duvarları da yenmek lazım. Bir de Avrupa'ya, yani Viyana'ya Avrupa'nın çeşitli devletlerinden de yardımlar geliyor. Bunları da hesaba almadılar. Yani arkalarını da açıkta bıraktılar. Polonya, Lehistan gibi. Şimdi onları size göstereceğim. Okuyarak geçtim, tekrar tekrar söylüyorum. Kırım Hanı, yani Kırım biliyorsunuz bugün de tartışma konusu, Rusya'ya bağlı artık. Burayı okuyun arkadaşlar. Murat Giray'a hakaret etmiş. Köprüyü tutmaya göndermiş ama ona ağır toplar, silahlar vermemiş. Gidin tüfeklerle, atlarla orayı tutun demiş. Murat Giray demiş ki ya bu yıl yapmayalım. Bu yıl Viyana'nın etrafındaki kaleleri alalım. Seneye bu Viyana'yı kuşatalım. Hem kışın böyle bir kuşatmaya başlamayalım demiş. Merzifon'da Kara Mustafa Paşa da onu küçümsemiş. Hatta demiş siz Kırımlılar at eti yiyorsunuz. Hatta ölmüş atların bile etini yiyorsunuz. Sen ne anlarsın bu işlerden demiş ona. Evet. Okuduysanız geçelim. Polonya Kralı yardıma geliyor ve Murat Giray da hem elinde ağır silahlar, toplar olmadığı için hem de Osmanlı Padişahı'na Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya kızdığı için Polonyalı askerler köprüden geçerken uzaktan bakıyorlar. Hiç müdahale dahi etmiyorlar. Onlar da gidip Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın merkez ordusunu arkadan vuruyorlar. Böylelikle kuşatmayı kaldırıp Mustafa Paşa da ne yapıyor? Polonyalı askerlerle, Polonya kralıyla savaşta tutuşmak zorunda kalıyor. Yani bir acemilikler, hesapsızlıklar. Merzifonlu'da bu bütün yenilgilerin sorumluluğu Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın üzerinde kalıyor ve ne yapıyor padişah? Cellatları gönderiyor ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı idam ettiriyor. Daha sonra vazgeçmiş, aman hemen tekrar ikinci bir haberciler göndererek idamdan vazgeçtim demiş ama ikinci haberciler gelinceye kadar Merzifonlu zaten öldürülmüş, idam edilmiş. Viyana kapıları bunlar arkadaşlar. Kutsal İttifak nedir? Artık Osmanlı yenildikten sonra ne görülüyor? Osmanlı'nın artık o kadar güçlü olmadığı anlaşılıyor. Ve 5 devlet, işte bu 5 devlet ne yapıyor? Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifakı kuruyorlar. Kutsal ne demek? Yani Hristiyanlar açısından bir dini ittifak kuruyorlar. Müslüman Hristiyan savaşına döndürüyorlar. Din savaşına döndürüyorlar. Ve bu 5 devlet Rusya, Avusturya, Evet, Lehistan, Malta, Venedik gibi bu 5 devlet 16 yıl boyunca savaşıyor ve Osmanlı'yı çok cephede yeniyor ve sonucunda ne imzalanıyor? Karlofça Antlaşması imzalanıyor. Şimdi ona da bakacağız. Evet. Bakın bunlar Avusturya'ya çeşitli topraklar verilmiş. Venedik'e topraklar verilmiş. Lehistan'a verilmiş. Rusya'ya Azak Kalesi verilmiş hemen bir yıl sonra. Yani bu şimdi göstereceğim önemi nedir? Osmanlı'nın büyük çapta toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Daha önce küçük çaplı toprakları almış, vermiş, almış, vermiş ama bu şekilde. Bakın burayı not alın. Osmanlı'nın toprak kaybettiği ilk antlaşmadır demişiz burada ama Osmanlı'nın büyük çapta toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki egemenliği sona ermiş. Artık Avusturya ile, Macaristan'la, bilmem Rusya ile boy ölçüşecek bir şey durumu kalmamış. Gerileme devrine girmiş. Nereden? Duraklama devrine. Bakın kuruluş devri neydi? 1299'dan 1453 yılına kadar olan dönem kuruluş dönemiydi. 1453'ten 1579'a kadar, yani Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüne kadar olan dönem yükselme devriydi. 1579'dan işte bu Karlofça Antlaşması'na, yani 1699'a kadar olan dönem duraklama devriydi. 1699'dan 1792 Yaş Antlaşması'na kadar olan dönemde gerileme dönemi, işte Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasıyla bizde yani Osmanlı gerileme devrine girmiş. Evet, ne olmuş? Ruslar da Karadeniz'e inmiş olmuş. Evet. Çerkez Dayı heykeli buraya okuyun arkadaşlar, güzel bir anı. Bu 1. Viyana kuşatmasında. 1529 Kanuni Sultan Süleyman döneminde olmuş bir olay. Evliya Çelebi bunu nakletmiş seyahatnamesinde. Okuyun, güzel. Evet. Okuyorsanız Sipahi'dir kendisi. Yine Çerkez Dayı hikayesinin devamı. Burayı da okuyun arkadaşlar. Evet.
Evet, okuduysanız geçelim. Yunus Emre Çeşmesi. Evet, 2. Viyana kuşatmasında ordugahın, yani askerlere su içmesi için yapılmış bir çeşme. Bu hala duruyormuş herhalde orada arkadaşlar. Bunun adı da Yunus Emre Çeşmesi'ymiş. Avusturyalılar bir sürü Osmanlı eserini yok ettiler. Osmanlı izlerini silmek için. Ay çöreği arkadaşlar. Ay çöreğinin hikayesi var. Avusturyalılar Osmanlıları yenmelerinin bir şeyi olarak. Okuyun burayı. Fırıncılar bunu bir zafer, ne diyelim? Zafer işareti olarak yapmışlar. Ay çöreği. Bir ay çöreği yiyen bir Türk yemiş sayılır diyorlar. Okuduysanız geçelim. Kruvasan da neymiş? Osmanlı'dan Fransa'ya geçmiş. Kruvasan Avusturya'nın sonra Fransa'ya geçmiş. Bizim değilmiş herhalde. Ben öyle anlamadım. Ama döner bizim. Bakın dönerimizi almışlar. Döneri bizden öğrenmiş Avusturyalılar. Zaten bugün Avrupa'daki dönercilerin hepsi Türk. Buradan Avrupa'ya zamanında göç etmiş kişiler orada ya dönercilik yapıyorlar ya fırıncılık yapıyorlar. Burayı da okuyalım. Evet, Türk kültüründen etkilenmiş Avusturyalılar ve Avrupalılar. Evet, okuyorsanız bekliyorum. Evet. Türklüğün ve Türk kültürünün Avrupa'daki etkisini anlatıyoruz burada. Saraydan Kız Kaçırma Operası var Mozart'ın. Bu da yine Türk kültüründen etkilenerek oluşturduğu bir eser diyelim. Yine burada bir Türk köyü, İtalya'da bir Osmanlı askeri. Burayı da okuyun arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Kahve bizden gitmiş arkadaşlar. Kahvehaneyi de bizden görerek açmışlar.
Şimdiki kahveler gibi değilmiş Osmanlı'daki kahveler. Kahve içilmiş ama kıraathane gibi. Yani kıraat okuma demek okuma evleri gibi. Yani kültür evleri gibiymiş. Tabi daha sonradan bozuldu. Şimdi boş gezenlerin oturduğu bir zaman öldürme yeri olarak anlaşılıyor kahve. Tabi kafe. Avrupa'dakilerin adı kafe. Evet arkadaşlar, 2. Viyana kuşatması bu kadar. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar dilerim.